Sahabe tarifi ilk dönemlerde Resul'ün can yoldaşları, fikri ve mücadele boyutuyla Resul'ü asla yalnız bırakmayan, her yönüyle canları ve kanları pahasına Resul'le beraber hareket edenler için sahabe tarifi yapılırken, Emevi Hanedanlığından sonra bu sahabe tarifi öyle geliştirilmiş, genişletilmiş ki Allah Resulü bir şekilde bir yerde görmesi yeterlidir. Bunun perde arkasına baktığımızda var olan olumsuzlukların ve yanlışların eleştirilmesinin önüne bir set çekebilmek içindir. Yani Muaviye'nin hatalarını ifade etmeye kalktığımızda hataları kişilerle endeksleyen, daha doğrusu sahabe tarifini hataların ifadesinin önüne geçiren mantık, sen kimsin, sahabeyi eleştirmek kimdir den hareketle bunu bitirmek içindir. Allah Resulü'nün dışında, o da vahiy ile kontrol edildiği için, Allah Resulü'nün dışında bütün herkes, buna sahabeler de dahil, yararlanılabilir zümresinden kullardır. Her birimiz, o dönemin Müslümanları da bu dönemin Müslümanları da hata yapabilirler. Herkes kendisini Kur'an'a arz ederek, kendi konumunu ve tarihi de Kur'an'a arz ederek okumak zorundadır. Aksi takdirde hakla batılın, yanlış ile doğrunun ayrışması söz konusu olamaz.